Selamın aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Detroit Become Human'ın devam bölümlerini oynuyoruz. Evet, en son hatırlarsanız birinci bölümde neler olmuştu? Previously on Detroit Become Human on Clarius Channel. Saçma sapan bir İngilizcem var, boş verin. Birinci bölümde biliyorsunuz Connor diye bir androidimiz vardı. Onu yönetiyorduk yani. Öldü galiba. Yani ilk bölümden bir karakter kaybettik ama bilmiyorum yani şimdi ne olacak? Başka karakter mi kullandıracaklar bize? Hani görelim, bakalım, yapalım, edelim. Devam. Evet. Model AX400 serial bir şeyler, BIOS falan diyor. Loading falan bir şeyler, memory'ler, anılar falan diyor. Evet. Gözlerimizi açtık, bir dükkandayız.
This is the top-of-the-range household assistant. It cooks 10,000 different dishes, speaks
Come on, Zoe, let's go.
10.000 farklı yemek pişirip 200 dil.
200 languages and dialects, and handles the kids' homework from elementary school up to university level.
Good afternoon.
Can I help you, please?
Wow. Honey, it looks amazing. This is exactly what.
The MP5.
Lan bu... Ha yok. Connor bu muydu lan? Ne yazıyor orada? A mı yazıyor? Ama bizim Connor B, P, P K'ydı galiba.
And it comes with a 2-year warranty for parts and labor.
PK bilmem neydi bizim.
Painting, plumbing, gardening, repairs, and an excellent choice.
Ah! Lan şu beyazlı Daniel değil mi? Ölen.
If you'll just follow me, we'll process the order. Detects smoke. Excuse me. How much is The MP800 is slightly more expensive.
Ya oğlum onu yere attık biz. Yani yere düştü o. Bu kim? Burada da bir gacı var.
And we're good.
Can I go pick it up?
You bet.
Biz şu anda Connor mıyız? Lan Connor var ya. Ölmüyorsun ha.
There it is. It was a bit difficult getting it back in working order.
Getirmek biraz zor oldu diyor.
It was really messed up.
Berbat bir araba. Ne oldu demiştiniz?
What'd you say happened to it again?
A car hit it.
Araba çarptı.
Stupid accident.
Car accident.
Ah, I see. Anyway, it's as good as new now, except that we had to reset it, meaning we had to wipe its memory.
Yepyeni. Sıfırlamak zorunda kalmışlar beni.
I hope you don't mind.
It'll be fine.
Oğlum nasıl araba çarptı lan? Biz şey olmadı mı?
Okay. Did you give it a name?
My daughter did.
AX400, register your name.
Kara.
My name is Kara.
Aa. Bu kim? Wow. Aa, çok iyi yapmışlar lan. E ne yapayım, izleyeyim mi ben bunu şimdi? Jesse Williams. Oo, çok iyi yapmışlar sahneyi. Minka Kelly, Lance Henriksen. Nasıl ama? Aksanım. Production Director, Graphic Director, Technical Director. Sokacağım Director. Director of Photography. Bu kimin eli lan? Superman mi o?
Oğlum her yer Android mi lan? Demek ki 2038'de böyle bir şey var. Get ne? Get your bir şey diyordu ama get yours bir şey diyordu da ama anlayamadım. Abi çok hani böyle şey yani düzleşmiş bir hayat. Hayatın heyecanı meyecanı yok gerçekten de öyle. Ne yapıyor bunlar? Oğlum 2038'de de evsizler var. Gerçi 2100 olsun gene evsizler olur. Ya güzel sahne yapmışlar bence. Written directed by David Cage. David Cage abi çok güzel bir oyuna benziyor. Gerçekten inşallah devamları da güzel olur. İnşallah bizi ya lanet olsun bu da nasıl bir oyunmuş dedirtmez. Evet, 5 Kasım. Daha deminki kaç tarihliydi? Biz şimdi hep Androidleri yöneteceğiz o zaman. Hiç insan falan yönetmeyeceğiz. Yani görünen o. Lan bu da Android. Bu da Android.
Like to go home now?
Yes, Rose.
Bir ekran gitti lan.
Yes, I think that's enough for one day.
Here.
Bellany Paints'e git.
Let me help you.
Biz şimdi bunu mu yönetiyoruz?
Oh, oh, thank you.
Daha demin karaydık lan. Abi şu kimlik değişimleri. Bellany Paints'e gideceğiz. 118 metre ileride. Tamam. Evet gidelim. Düz gidiyoruz değil mi? Düz. Abi her yer Android ya. Serbest bakış yok mu ya? Bak Android yorulmadı ama insan yoruldu işte.
Hey, water. You have run 12 miles and are 5 miles away from your goal.
Bu insanlar ne lan böyle? Hepsi mi robot yani? Niye oğlum bekliyorlar böyle saçma sapan? Yeşil ışığı bekliyoruz. Bellany Paints şeyde ileride biraz daha. Yeşil ışığı beklemeden gidersek ne olur acaba? Biz de mi aykırı oluruz? Hadi de abi. Yeşil. Bir şey mi basmamız lazım? Ha, evsizler.
Shift'le koşuyor mu?
There you go. Thanks.
Yok, koşmuyor shift'le de. İleride işte ya. Ne GPS tutturuyor bize. Şu ara sokakta.
Man seeks to imitate God by creating life. But what kind of life is this? A life of plastic and metal?
Bu nasıl hayat falan diyor. Alt yazı geçmedi ama bizle alakalı bir şey değil o zaman.
A life
Bellamy Paints.
A pale copy of our Creator.
Ha, şurada koskocaman yazıyor Bellamy Paints diye.
Feature biosensors, allowing you to monitor real time.
Şurası herhalde.
Fashion tailored for fitness.
Oğlum o nasıl çevirme şeyi yapmışsınız ya? Allah sizi ne yapmasın ya. Evet. Bağlandık. Oha, elimiz.
Identification verified.
Kimlik doğrulandı. Bu da mı robot?
Here is your order number 847. That will be $63.99. Please confirm payment.
Payment confirmed.
Oğlum bu nasıl bir teknoloji ya?
Transaction complete.
2038'de böyle bir şey olmaz. Bak gene döndürmeli bir şey yapmışlar. Oğlum bak zorlu yerlerde inşallah böyle bir şeyler yapmazlar da. Bize bak gene bu sefer bir de yukarıdan döndürmeli yapmış. Abi benim kafamı karıştırır ama. Ha böyle action sahnelerinde falan. Şimdi kamera açısını değiştirmek için left CTRL. Sonunda ya. Şunu söylemedi oyun başından beri. Abi şu zaten bak şöyle gelirsen ben göremem hiçbir yere. Ama böyle gelirsen ne olur görebilirim. En azından. Şimdi nereye gidiyoruz biz?
Thank you for using CyberLife's Android parking. Spaces are available. Space occupied.
Eve mi gideceğiz?
When do we want it? What do we want? When do we want it? What do we want? When do we want it?
Şuradan gidelim de.
Androids are stealing our jobs.
Bak oğlum laf atma.
We got families to feed, and these androids are taking our place. Machines, ladies and gentlemen, are meant to serve us. Yeah! Not to replace us. 35% unemployment, millions out of work. Are we going to do something?
Anladım.
We want jobs!
Bunların işlerini biz alıyoruz.
More androids! We need to ban androids now! What do we
We want work.
Where the fuck you going, Tin Can? Hmm? No kidding. Hey guys, check it out. We got one of those tin cans here.
Ulan var ya ne güzel otobüse gidiyordum ya.
Look at this little motherfucker. You steal our jobs, but you can't even stand up.
Kalk lan ayağa. Kalk ayağa, dövelim lan. Oğlum kalk lan. Bana bir müsaade et.
You ain't going anywhere. We're gonna fuck your bitch ass up.
Yeah, waste it.
Do it!
Oğlum.
All right. It's enough. Leave it alone.
Let us teach this bastard a lesson.
You damage it, I'm gonna have to fine you.
We're gonna take your job next.
Bak bizim de bir kırmızı oldu.
We're gonna see how you like it.
Okay. Let's go. Run along.
Ama ya haklılar bir yandan da abi.
Androids are stealing our jobs.
Oğlum ben ne güzel otobüse binecektim, bir de dayak yedik ya. Oğlum özür dilerim lan ismini bilmediğim herif.
Customers are reminded
Burada mı karşıya mı geçeceğiz?
that all androids must ride in the designated section.
Ha, otobüsü bekle diyor.
The bus is arriving. We hope
Tamam, otobüsü bekleyelim. Oğlum harbi Android Compare. Ha, Androidlerin yeri ayrı. İş istiyoruz diyorlar. Yani haklılar da abi, bunların da suçu yok sonuçta. Bunların ne suçu var? Oğlum bu kadar da robotlaşmayın lan siz de. Bak bu abimiz köse. Lan bütün androidler köse ha. Birine bir sakal bir şey koymamışlar. Neden? Androidler de sakal istiyor. Siz iş istiyorsunuz. Androidler de sakal istiyor o zaman. Rengin tonları. Marcus otobüse bindi. Protestocular Marcus'u taciz eder. Ne biçim bir şey lan. Devam et. Devam et. Devam et, devam et. Et, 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 et. 5 Kasım 2038 aynı gün içerisinde. Heh. Bizim Datluş'a geldik. Kara.
Lan oğlum sen bu evde kalıyorsun. Robot mu alıyorsun lan bir de? Ucuz bir şey mi acaba robotlar? Ya da şeyden de olabilir hani. Robotlar çoğaldıkça ucuzlaşıyor. Hani alt katmandakiler. Olabilir. Öyle bir durum da olabilir. Kara geldi. Todd'a katıl.
You coming?
Geliyoruz işte köpek.
You've been gone for 2 weeks, so the place is a mess. You do the housework, the washing, you cook the meals, and you take care of... God damn it, where the fuck's the brat gone now? Alice!
Oğlum.
Alice! Oh, there you are. That's Alice. You look after her. Homework, bath, all that crap. Got it?
Yes, Todd.
Get started down here, then you do upstairs.
Okey. Oğlum. Taramak için acil görevler, çöpü topla. Tercihe bağlı görevler, bulaşıkları topla, elektrikli süpürgeyi çalıştır, arka bahçeye bak. Çöpü toplayalım. Tamam, çöpleri at. Oğlum ilk bölüm ne güzel aksiyonluydu lan.
Yeah.
Bu niye böyle birden emotional döndü?
Maybe. Depends on what you need.
Şunları da atalım. Şuraya bak ya. Lanet herif. Her bir şeyi yemiş içmiş.
Yeah, I can get that.
Oğlum buna para nereden geliyor? Emekli mi lan bu? Bak ne güzel tertemiz ettik ha.
Yeah.
Oğlum biz bu işi yapıyoruz ha.
I'll bring it tomorrow.
Şunları da topla.
Yeah, same place, you know where.
Oh. Hepsi oraya nasıl sığıyorsa o küçücük şeye, bütün pizza şeyleri, çöpleri. Nasıl sığıyor bilmiyorum ama sığıyor bir şekilde. Tamam çöple. Aa, çöpü topladık tamam. Aha çöpü de alalım. Hoppala çöpü de çıkardık mıydı?
TV on.
TV an. Oğlum bunlar çok şey lan. Bunlar bir şey söyleyeyim mi? Bu üşengeçlikle tabii öyle kilolu olursun. Sonra vay anam Android'ler. Vay anam Android'ler. Android'i sizin milletiniz kullanıyor aga. Ne? Bak Android'e işte böyle işleri vermeyeceksin abi. Android'e olmayacak işleri vereceksin. Mesela insanların yapamayacağı şeyler.
Fuck, man.
Todd'a rapor vereceğiz.
I've made a good start down here. I'll head upstairs.
Do what you have to do, but stop bothering me.
Ne kadar zalimsin lan sen. Üst kata çıkacağız şimdi. Oğlum bu bölüm var ya çok sıkıcı oldu ya. Neymiş bu? Abi hepsi İngilizce ya, okuyamıyoruz. Üst katı temizle diyor. Aga bize kanları geri verin ya. Yok işte birisiyle gidiyoruz. Bir şeyler alıyoruz. Neyle çıkıyor? Oğlum iyi ki üst kata çıkmışız lan, o sesler neydi? Toparla. Ya Allah aşkına Todd. Sen Todd'un odası mı lan burası? Todd'un odasıdır ya bu. Başka kız tam bir baş belası. Dur bakalım. İkinci sayfada ne varmış? Sonraki de. Abi bırak şunu ya. Şunu okuyup ne yapacağım? Toparla toparla. Bir şeyleri toparla da Todd sonra bizim karaya kızmasın. Ya mesela bu işte şey mesela hani insanların yapacağı bir iş. Ama şimdi şöyle bir şey var. İnsana söylemek var, robota söylemek var. Robotta yani düz mantık. İnsan biraz daha şey yani yok onu yapmayayım, yok bunu yapmayayım. Şuna bak rezil herif. Bari cipsi açtın, o cips biter. Ben bir aydır yok yiyorum ya cips. Cips yiyorum. Cips yediğim için kilo alıyorum ya. Sakalı da kestik zaten yine. Burası bence Aha. Televizyonu açalım.
And now to sports. First up,
Sıra sporda geç.
Another 225,000 jobs were lost from the U.S.
Geç.
economy in October, according to the Department of Labor, bringing
İşsizlik oranı %37 çok fazla ya.
President Warren spoke today at the opening of a new CyberLife plant near Milwaukee. At the event, the president again praised CyberLife's role in the exceptional performance of the U.S. economy. She further announced that the Department of Defense will acquire 200,000 Android combat units as part of her increased military spending.
Oha. 200 bin Android savaş mı? 200 bin Android savaş. Başka var mı ha, burası da toparlanacakmış. Lan.
Oğlum ne sakar herifsin ya. Oğlum çok gıcık bir bölüm. Ne oldu? Biz de görelim. Şu bak mesela arada mavi oluyor, sarı oluyor. Acaba o neyin şeyi? Odayı havalandır diyor. Camla ilgili bir şey o zaman. Shift. Oğlum sonunda ya, vallahi bak. Oyunu kapattım, yeniden açtım olmuyor diye. Bak. Heh. Allah'a şükür. Allah'ım. Bak yemin ediyorum 10 dakikadır bunun niye olmuyor diye klavyeyi taktım çıkardım. Klavyede mi sıkıntı var diye. Sonra geldim bu kızın odasını toparladım. Tam toparlayamadığım için şey oldu.
I just want to tidy up your room a little. I only need 2 minutes.
O şeyi de kaybettik.
Is that okay, Alice?
Etkileşimi de kaybettik. Çünkü tam bitmemiş bir şey ya. Şimdi hızlıca şunun da odasını toparlayalım. Zaten ben yaptım bu görevde. Sadece tekrar yapıyorum. Bilmiyorum neden ama oyundan çıktım, tekrar girdim ve shift çalışıyor. Yani basit bir Türk mantığı ya. Odayı havalandıralım. Bak bu mesela değişik bir etkileşim. Hem shift'e basıyorsun hem de şey. O ne alakalı? Bir kilit açıldı. Şuna bakıyoruz. Alice in Wonderland. Diyor ki Alice Harikalar Diyarında. Şimdi bu kızın ismi de Alice ya.
Alice in Wonderland.
Tabii ki de.
Of course.
Of course. Bu üçgenin ne alaka? Şuna baktım ama burada bir şey yok. Kilitli galiba. Ha, kilitliymiş. Bakıyoruz başka bir şey var mı? Şuraya bakabiliyoruz. Kitaplar bir şeyler işte.
Seems you like reading.
Çok da merak ettim. Ne oluyor ya? Ha, Alice'le konuşacağız şimdi. Şu kitabın üzerinden geçiyor ama bir toparlamıyor. Bak bunu ilk defa yapıyoruz. Dostane.
I'm sure we used to be friends before I was reset. Maybe we can be friends again.
Alice tarafsız.
Your father said you chose my name. Kara, it's nice. How did you choose it? You should tell me about yourself. What you like to do, where you like to go, your favorite foods. That would really help me. You're very quiet. I hope I don't scare you.
Kızım ne korkuyorsun ya?
O neydi lan? Bir şey verdi gitti ama. He, onun anahtarı. Bakalım neymiş. Tamam, Alice'le de konuştuk. Şuna bakalım şimdi. Şuna bakalım. Sonra bölüm bitireceğim çünkü çok uzun ve sıkıcı bir bölüm oldu. Allah aşkına ne kadar canım sıkıldı ya. Vallahi lan bir action yok ya. He, şimdi aldı. Bu nasıl bir çizim kızım ya? Chucky'yi mi çizdin sen ya? He, bu babası herhalde, bu da kendisi büyük ihtimalle. Bu da biz miyiz? Lan bize vuruyor mu acaba? Ne yapıyor? Galiba bize o Todd bir şeyler yapmış. Belli zaten, adamın tipine baksana ya. Aha bak, sarı kırmızı bir şey oldu ha. Bu da Galatasaray'da büyük ihtimalle. Galatasaraylılar gerçek bir winner kardeşim, sen kaybetmezsin. Kara. Kara kardeşim. Şimdi bak bir şey diyeceğim. Abi burada bölümü bitirelim. Çok sıkıcı ve uzun bir bölüm oldu. Yemin ediyorum ayak işlerini yaptık ya full. Buradan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone de olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Selametle.